Allah'ın nuru, rahmeti bizimle olsun. Muhammed Raşit Yılmaz, kendisinden başka ilah olmayan, yerin göğün sahibi Allah'a övgüler olsun. Şu dağları, denizleri, her şeyi yaratan Allah'tır. Şüphesiz kesin dönüş O'nadır. Evet. Rabbimizin bize ihsan ettiği Kur'an-ı Nur'dan biz Allah'ın izniyle hidayetimizi aramaya, kendimize rehber etmeye inşallah ki devam edeceğiz. Bugün bize bir tövbeden bahsetmek istiyorum. Kimin tövbesi? Yunus Aleyhisselam'ın tövbesi. Onun Allah'a yöneldikten sonra ki haline düşünmemiz lazım. Yani tam bir pişmanlık içerisinde, tam bir teslimiyetle kendi yaptığını kınayarak tövbe ettiğini ve kendisinin zalimlerden olduğunu söylerken Allah'ın merhametine sığınıyor, Allah'ın merhametini hatırlıyor ve bizim de herhangi bir hata, bir gaflet, bir sıkıntı anından itibaren esasında bu tövbe bize bir şunu anlatıyor. Yani balık, Allah onun kurada kaybetmesine ve balığın yutmasına izin veriyor. Böyle murad ediyor ve bu şekilde gelişiyor. Ve kendi hatasını tamamen anlamış halde tövbenin esas manası buradadır. Yani sen bir yanlış yaptın, işte bir sıkıntı ya düştün ya da düşmedin, bir yanlış yaptın ve bunun yanlışlığını fark ettin. Bunu tam bir pişmanlık içerisinde tövbe etmek bizden istenilendir. Kesinlikle bu konu üzerinde doğru düşünülmesi gereken önemli bir konudur. Rabbimiz bizi daima ihlaslı, doğru tövbe eden kullarından etsin ve gerçekten Allah'ın kudreti her şeyi kuşatmış, onun gücü her şeye yeter. O dilediğinde ol der ve olur. Muhammed Raşit Yılmaz, görüşmek üzere.